Herkese merhaba arkadaşlar. 3. ünite olasılık konusuyla devam ediyoruz. Online olarak özel ders almak isterseniz aşağıdaki Telegram linkinden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca online dersimizde, özel derslerimizde yapamadığınız soruları da çözmekteyim. Olasılık birinci sorudan başlayalım. Kadri 24 ve 40 sayılarının pozitif tam sayı çarpanlarını eş kartlara yazmıştır. Daha sonra bu kartlar arasından bazılarını çıkarıp geriye kalanları bir torbaya atmıştır. Bu işlem sonrasında torbadan rastgele çekilen her kartın üzerinde yazan sayıların gelme olasılıklarının birbirine eş olduğunu görmüştür. Buna göre Kadri'nin çıkardığı kartlar aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarına bakacak olursak nedir? 1 çarpı 40 yazabilir miyim? Evet. 2 çarpı 20 yazabilir miyim? Evet. 4 çarpı 10 yazabilir miyim? Evet. Ve 5 çarpı 8 yazabilir miyim? Evet. 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulmuş olduk. 24 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarına bakacak olursak 1 çarpı 24 yazabilirim. 2 çarpı 12 yazabilirim. 3 çarpı 8 yazabilirim. Ve 4 çarpı 6 yazabilirim. Aynı olan kartlara bakalım. Aynı olan kartlar birler aynı mı? Evet. İkiler aynı mı? Evet. Dörtler aynı mı? Evet. Ve sekizler aynı mı? Evet. Yani 1, 2, 4, 8. Bunları çıkardığımızda farklı olan kartlardan birer tane kalacaktır ve gelme olasılıkları eşit olacaktır. Yani çıkardığımız kartlar 1, 2, 4, 8 şeklinde. Bu da Denizli'dedir. İkinci soru. Zeka sporu olan satrançta kale bulunduğu konuma göre yatay veya dikey eksende düz olarak istediği uzunlukta ilerlerken fil çapraz olarak istediği uzunlukta ilerlemektedir. Aşağıdaki bir satranç masasının üzerinde fil ve kalenin konumu verilmiştir. Fil ve kale taşları satranç masası üzerindeki konumlarındayken aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soruyor. Kaleye bakacak olursak yatay ve dikey eksende düz olarak ilerliyormuş. Yatay eksen, dikey eksende düz olarak ilerliyor. Kaç birim gidebilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 birim gidebilir. Peki fil kaç birim gidebilir? Çapraz olarak ilerliyormuş. Çapraz olarak şu şekilde gidebilir. Şu şekilde çapraz olarak gidebilir. Bu şekilde gidebilir. Kaç tane fil için? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 birim ilerleyebilir.
Şimdi bakacak olursak filin masa üzerindeki herhangi bir kareye bir hamle ile gittiğinde doğru hamle olma olasılığı kaleninkinden fazladır diye söylemiş. Kalenin 14 birim gitme durumu var. Filin ise 9 birim gitme durumu var. Bu durumda kaleninki fazla olacaktır. O yüzden A şıkkı yanlıştır. B'ye bakacak olursak kale ve filin masa üzerindeki herhangi bir kareye bir hamle ile gittiğinde doğru hamle olma olasılığı eş olasılıklıdır demiş. Hayır, bunun 14 birim, bunun 9 birimdir. Toplam kare sayısına bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da 8 var. 64 birim. Birininki 14 bölü 64, birininki 9 bölü 64'tür. Bu da yanlıştır. Filin masa üzerindeki herhangi bir kareye bir hamle ile gittiğinde doğru hamle olma olasılığı 9 bölü 64'tür demiş. Fil 9 birim gider. Toplam kare sayımız 64, 9 bölü 64 olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Aşağıda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan liselere giriş sınavının uygulaması için iki farklı oturma planı hazırlanmıştır. Plana göre her sıraya bir öğrenci oturmaktadır. Sinan salon 1'de, Sinan burada. Melisa salon 2'de sınava girmiştir. Melisa. Öğrencilerin oturdukları sıra numarası sistem tarafından rastgele belirlenmektedir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. A. Sinan'ın en önde oturma olasılığı 1 bölü 5'tir demiş. Bakıyorum. Sinan burada oturacak. 1, 2, 3, 4. 4 yerden herhangi birisine oturabilir. 4 bölü. Tüm durumumuz toplam kaç tane sıra var bakacak olursak 4, 8, 12, 16, 20. Sadeleştirme yaparsak 4'e böleriz 1, 4'e böleriz 5. A seçeneği doğru olur. Melisa'nın en arkada oturma olasılığı 1 bölü 4'tür. En arkada Melisa bu salonda girecek sınava. En arkada oturma olasılığı 1, 2, 3, 4, 5. 5. Tüm durumumuz 5, 10, 15, 20. 20 tane sıra var. Her tarafı 5'e bölersek 1, 5'e bölersek 4 yapacaktır. 1 bölü 4 doğru. Sinan ile Melisa'nın oturduğu sıra numaralarının asal sayı olma olasılıkları eşittir demiş. Evet, doğrudur. İkisinde de 20 tane sıra var ve 20 tane sıra için baktığımız zaman 2, 3 asal, 4 asal değil 5 asal, 6 asal değil 7 asal, 8, 9, 10, 11 asal, 12, 13 asal, 14, 15, 16, 17 asal, 18, 19 asal. İkisinde de bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sıra olacaktır. Bu da doğru. Melisa'nın pencere kenarında oturma olasılığı. Melisa'nın pencere kenarında oturma olasılığı burası 1, 2, 3, 4. 4 bölü 20'dir. Bu da 1 bölü 5'tir.
Sinan'ın pencere kenarında oturma olasılığından daha fazladır demiş. Sinan'ın pencere kenarında oturma olasılığı 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 20 olacaktır. Bu da 1 bölü 4 olacaktır. 1 bölü 4, 1 bölü 5'ten daha büyük olacağı için bu yanlıştır. Cevabımız Denizli'dir. Dikdörtgen şeklinde ve iki yüzü farklı renkteki kağıdın uzun kenarı cetvel yardımıyla aşağıdaki gibi ölçülmüştür. Merve bu kağıdın beyaz yüzü önde olacak şekilde uzun kenarındaki A noktasını cetvel üzerinde rastgele bir tam sayı üzerine koyup ölçebileceğini düşünerek tüm olası durum sayılarını hesaplamak istemiştir. Merve'nin hesapladığı olası durum sayısı doğru olduğuna göre bulduğu sonuç kaçtır diye soruyor. Şimdi baktığımız zaman 1, 5 aralığında uzun kenarı, 5'ten 1'i çıkart 4 birimdir bu kenar. Şimdi bunu 1 olan bir birim olan yere koymuş ve 1-5 aralığını ele almış. 1-5. Biz bu uzun kenarı 0 olan noktaya koyduğumuz zaman 0-4 olacaktır. 0-4, 1-5. Daha sonra 2-6 olabilir. 3, 7 olabilir. 4, 8 olabilir. 5, 9 olabilir. 6, 10 olabilir. 7, 11 olabilir. Ama cetvelimize baktığımız zaman 11 birimlik bir kısım olmadığı için bunu alamayız. Kaç tane durum oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 durum oldu. Bu yüzden cevabımız Denizli. Yanlı üretimde olan bir buzdolabı modelini iç bölgelerinde bölmelere numaralandırılmış. 1'den 5'e kadar bölmelerimiz var. Diyor ki dondurucu bölmesinin sıcaklığı eksi 18 dereceye ayarlanmıştır. Buna göre eksi 3 derece ile artı 3 derece arasındaki sıcaklıkta saklanması gereken bir besin dolabın rastgele bir bölmesine konulduğunda bu besinin doğru bölüme konulma olasılığı kaçtır? Eksi 3 ile artı 3 arasındaki sayılar nelerdir? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Bu aralıkta olan sayılarımız bunlar. Bunlar arasında olanlardan bir tanesini istiyor ve bunlara bakacağız hangisi olabilir diye. Birinci bölme için bu bölmenin sıcaklığı dondurucu bölmesinden 24 derece daha sıcaktır. Günlük kullanılan besinler için uygundur demiş. Dondurucu bölmesi eksi 18 dereceydi. Eksi 18 artı 24 derece fazla olduğu için 24 diyoruz. 24 eksi 18'den ilkini birinci bölmemizi 6 derece olarak buluyoruz. Burası 6 dereceymiş. Yazdık. İkinci bölme, bu bölme birinci bölmeden 4 derece daha soğuktur. Birinci bölmeyi 6 derece bulduk. 4 derece daha soğuk olduğuna göre burası 2 derecedir.
Ve kısa sürede tüketilecek et, tavuk gibi besinler için uygundur demiş. Üçüncü bölme 1 numaralı bölme ile aynı sıcaklık değerine sahiptir. Yani 6 derecedir. Dördüncü bölme, bu bölmenin sıcaklığı 2 numaralı bölmeden 2 derece daha sıcaktır. 2 numaralı bölmeyi 2 olarak bulduk. 2 derece daha sıcakmış. O zaman 4 santigrat derecedir. O zaman 4 numaralı bölgemiz 4 santigrat derece, 3 numaralı bölgemiz 6 santigrat dereceydi. 5. bölmemize bakacak olursak bu bölme buzdolabının göstergesinden ayarlanan sıcaklıktadır. Buzdolabının dondurucu bölmesidir. Yani eksi 18 santigrat derecedir. Şimdi bakacak olursak eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 olabilecek hangisidir? 2'dir. 2 derece. Yani bir durumumuz vardır. Tüm durumumuz da 5'ti. 1 bölü 5'tir. Cevabımız Adana. Bir bitkinin boyu bir ayda dikildiği boy uzunluğunun %15'i kadar uzamaktadır. Fatih görseldeki bu bitkiyi diktikten sonra boyunu 320 mm olarak ölçmüştür. Bitkinin dikildiği saksının yerden yüksekliği ise 40 santimetredir. Bitkinin boyunun uzaması sonucunda tepe kısmı herhangi bir yere temas ettiğinde bitki kök büyümesine dönüp yapraklarını dökmektedir. Fatih bu bitkiyi raflardan birine rastgele koymuştur. Buna göre bitkinin bir ay sonra yapraklarını dökme olasılığı kaçtır diye soruyor. 320 milimetreymiş bitkinin boyu ve bu bitkinin boyu bir ayda dikildiği boy uzunluğunun %15'i kadar uzamaktadır diyor. 320 çarpı 15 bölü 100 diyerek kaç santim uzadığına bakarız. Sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımız zaman cevabı 48 milimetre olarak uzadığını buluruz. Uzar diyoruz. Normalde bitkimizin boyu 320 idi. 48 santim daha uzamış ve 368 milimetre olmuş. Biz santim cinsinden bulalım. 368 milimetre 36,8 santime eşittir. Saksı boyumuz da 40 santimmiş. 36,8 artı 40 santim daha 76,8 santim yapacaktır. Şimdi 76,8 santimden küçük olan kısımda bitki yaprak dökecektir. Baktığımız zaman hangileri 76,8'den küçük, buna bakalım. Bu 72,5 küçük, bu büyük, bu büyük, bu büyük. 76,1 demiş küçük ve 72,3 demiş küçük. Tüm durumumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Küçük olanlar 76,8 santimden 1, 2, 3. 3 ile sadeleştirdiğimiz zaman 3'ü 3'e böldük 1, 6'yı 3'e böldük 2. Cevabımız Bursa seçeneğidir.
Isı sensörleri ortamın ısısına göre ayarlandığında sıcaklıkta uyarı vermektedir. Aşağıda bir plajda güneşlenen kişilerin sıcaklık değerlerini takip edebilmesi için yapılmış olan ve her biri farklı seviyelere ayarlı 5 ısı sensörü verilmiştir. Bu ısı sensörlerinde ortam sıcaklığı ayarlı olduğu sıcaklığa geldiği zaman uyarı ışığı yanmakta ve ortam sıcaklığı ayarlı olduğu sıcaklığın altına düşünceye kadar uyarı ışığı sönmemektedir. Sabah saatlerinde sıcaklığı 28 derece olduğu plajda öğle saatlerinde sıcaklık %45 artmıştır. 28 dereceymiş, %45 artmış. 28 çarpı 45 bölü 100 gerekli işlemler yapıldığı zaman 12,6 olarak buluruz. 12,6 derece artmış sıcaklık. Normaldeki sıcaklığımız 28 dereceydi. Artı 12,6 derece arttığında 40,6 derece olmuş oldu sıcaklık. Buna göre öğle saatlerinde rastgele seçilen bir ısı sensörünün uyarı ışığı yanan bir sensör olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi 40,6 derece olduğuna göre 35 dereceyi geçtiği zaman yanacaktır. Bu yanar. 40 derece 40,6 oldu, yanacaktır. 45 dereceyi geçtiği zaman yanacakmış ama bizimki 40,6 idi. Bunda yanmaz. Bunda da yanmaz. 55 dereceyi geçtiği zaman yanacaktır. Biz 40,6 derece olarak bulduk. Bu da yanmayacaktır. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kademe var. Tüm durum 5. Ve ışık yanacak olanlar 1, 2, 2 bölü 5. Cevabımız Bursa. Merve Hanım 2017, 2018, 2019 yıllarında çektiği fotoğrafları bilgisayarında tüm fotoğrafların ana klasöründe depolamaktadır. Aşağıda verilen sütun grafiği fotoğrafların dağılımı, daire grafiği ise 2019 yılında dünyaya gelen kızı Mira'nın arkadaşlarının ve ailesinin fotoğraflarının dağılımını göstermektedir. Bu 2019 yılını gösteriyormuş daire grafiğimiz. Bu da yıllara göre depolanan fotoğraf sayılarını gösteriyormuş. Bu bilgilere göre tüm fotoğraflarım klasöründen rastgele seçilen bir fotoğrafın kızı Mira'ya ait olma olasılığı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Baktığımız zaman 2017 yılında 2500 fotoğraf var. 2018 yılında 2000 fotoğraf var. Ve 2019 yılında 3000 fotoğraf var. <clears throat> Bunların toplamı ise 7500 fotoğraf yapacaktır. Şimdi 2019 yılı fotoğraf dağılımı verilmiş. 2019 yılında kaç fotoğrafımız var? 3000 fotoğrafımız var. Yani 360 derecenin tamamına 3000 fotoğraf düşüyor.
Peki 120 dereceye kaç fotoğraf düşer diye sorarız. Ve buradan 360 çarpı x eşittir 3000 çarpı 120 deriz. Her tarafı 360'a böleriz. Ve gerekli sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman x'i 1000 olarak buluruz. Toplam fotoğraf sayımız 7500'dü. Bize Mira'ya ait olma olasılığını soruyor. Mira'ya ait olma olasılığı 120 derece. 120 dereceye de 1000 fotoğraf düşüyormuş. 1000 bölü tüm durumumuz 7500. Buradan gerekli sadeleştirme işlemlerini yaptığımız zaman 2 bölü 15 olarak Ceyhan'dan doğru cevabımız bulunur. Ali, Eren ve Merve isimli 3 kardeşten her biri en az bir müzik seçerek aşağıdaki müzik listesini hazırlamıştır. Bu müzik listesi hazırlanırken herkes ayrı müzikleri seçerek liste tamamlanmıştır. Eren, Merve'den daha fazla müzik seçimi yapmıştır. Eren, Merve'den daha fazla müzik seçimi yaptığına göre Eren büyüktür Merve diyebilirim. Bu üç kardeşin seçtiği müzik listesinden babaları Mustafa Bey'in rastgele birini paylaş butonuyla paylaştığı müziğin Ali'nin seçtiği olma olasılığı 1 bölü 2 olduğuna göre Merve'nin seçtiği bir müzik olma olasılığı en fazla kaçtır diye soruyor. Ali'nin seçtiği olma olasılığı 1 bölü 2'ymiş. Toplam müzik sayımız 20. 20 çarpı 1 bölü 2'den 10 olarak Ali'nin müzik listesinin 10 olduğu görülür. Şimdi Ali, Eren ve Merve yazıyorum. Ali'nin 10, toplam müziğimiz 20 idi. Eren ve Merve'nin 10 müzik hakkı var. Eren daha büyükmüş Merve'den. O halde Eren'e biz 6 dersek Merve'ye 4 deriz. Çünkü Merve'nin seçtiği bir müzik olma olasılığı en fazla kaçtır diyor. O yüzden Merve'ye en fazla 4 verebiliriz. 4 bölü toplam müzik sayımız 20 olduğu için 20 diyoruz. Bunları sadeleştirdiğimizde 4'ü 4'e böldük 1, 20'yi 4'e böldük 5. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Fatih bu kartonu keserek alanları oranı 1 bölü 2 olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Fatih'in elde edebileceği olası dikdörtgenlerden biri değildir diye soruyor bize. Şimdi bakacak olursak Fatih 1, 2. A şıkkında 2'ye ayırmış bunu. 2 dikdörtgen elde etmiş. Baktığımız zaman bu dikdörtgenin alanı 1, 2. Burası 2 birim. Buraya baktığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 birim.
Aşağıdaki dikdörtgenimizin alanı 15 çarpı 2'den 30 yapacaktır. Yukarıdaki dikdörtgenimizin alanı ise 2, 4. Burası 4 birim. Burası da 15 birimdi. 4 çarpı 15'ten 60 yapacaktır. Oranlarsak 30 bölü 60'tan 1 bölü 2 olarak bulunur. A seçeneği doğrudur. B seçeneğine bakacak olursak B için buradan ayırıyoruz. Baktığımız zaman 2, 4, 5. 5 birim. Burası ise tamamı 6 birimdi. 6 çarpı 5'ten 30 birim yapacaktır. Diğer tarafımız ise 2, 4, 6, 8, 10, 10 birim. Burası ise 6 birimdi. 10 çarpı 6'dan 60 birim olarak ayrılacaktır. Yine aynı şekilde 30 bölü 60'tan 1 bölü 2 olarak bulunur. B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine bakacak olursak C seçeneğinde buradan 2'ye ayırmış. Buradan ayırdığımızda da tıpkı A seçeneğindeki gibi burası 2 birim, burası 15 birim. 15 çarpı 2'den 30 yapacaktır. 30 bölü burası 2, 4 birim. Burası ise 15 birim. 15 çarpı 4'ten 60 yapacaktır. 30 bölü 60'tan 1 bölü 2 olarak bulunur. C seçeneği de doğrudur. D seçeneğine bakacak olursak D seçeneğinde F'den bölmüş. F kısmından bir buradan bir de buradan böldüğümüz zaman 3 parçaya ayrılacaktır. Fakat 2 tane dikdörtgen elde etmemiz isteniyor. O yüzden D seçeneğimiz yanlıştır.